Bir gün geleceğim ve bir haber getireceğim. Damarlara ışık saçacağım ve sesleneceğim içeriden. Ey sepetleri uykuyla dolu olanlar! Elma getirdim, elma. Kızıl güneş. Geleceğim, dilenciye bir yasemin vereceğim. Cüzzamlı kadına da yeni bir küpe. Köre diyeceğim ki bak, bak nasıl da güzel bahçe. Çerçi olup dolaşacağım sokakları ve sesleneceğim. Çiğci geldi, çiğci geldi, çiğci. Yoldan geçen diyecek, sahiden de karanlıktır gece. Ve saman yolunu vereceğim ona. Köprüdeki kötürüm kızın büyük ayıyı asacağım boynuna. Bütün küfürleri süpüreceğim dudaklardan. Bütün duvarları yıkacağım yere. Haramilere diyeceğim ki, gülümseyiş yüklü bir kervan geldi. Bulutu parçalayacağım. Gözleri güneşe bağlayacağım. Gönülleri aşka, gölgeleri suya, dalları rüzgara. Sonra bütün bunları birbirine. Ve çocuğun uykusunu da cırcır böceklerinin mırıltılarına bağlayacağım. Uçurtmaları uçuracağım gökyüzünde. Saksılara su vereceğim. Geleceğim, atların sığırların önüne okşayışın yeşil otunu serpeceğim. Susuz kısrağa çiğ kovasını sunacağım. Yoldaki yaşlı eşeğin sineklerini kovacağım. Geleceğim ve her duvarın başında bir karanfil dikeceğim. Her pencerenin altında bir şiir okuyacağım. Her kargaya bir çam vereceğim. Yılana diyeceğim ki, kurbağa nasıl da fiyakalı ama. Barıştıracağım, tanıştıracağım, yol alacağım. Işık içeceğim. Seveceğim. Geleceğim ve her duvarın başında bir karanfil dikeceğim. Her pencerenin altında bir şiir okuyacağım. Geleceğim, barıştıracağım, tanıştıracağım, yol alacağım.